Yani şu bilim ve din çatışması gibi ahmakça bir durumdan kurtulun. Şu modern düşünme yöntemlerini, metodolojileri, tasnif etmek araçlarını, tanımlama araçlarını, yani adına din dediğimiz olguyu daha iyi kavrayabilmek için, anlayabilmek için kullanın. Göreceksiniz din adamı diye bir kavramın saçma sapan olduğunu, din adamı gibi bir adama ihtiyaç hisseden bir toplumun ne kadar zavallıca durumlara düşebileceğini fark edeceksiniz. Yahu din adamı diye yani zorlayarak şey yapıyorum, anlamaya çalışıyorum. Din adamından beklentilerinizin modern bilimdeki karşılığı sosyal rehberler diyebilirsiniz. Bu profesyoneller hitap ettiği hedef kitlesinin hassasiyetlerine uygun şekilde sosyolojik rehberlikler yapar. Modern bilimin ona kazandırdığı kabiliyetlerle ve onu güçlendiren araçlarla insanların ihtiyaçlarını karşılar. İnsanların sıkıntılarına, kafa karışıklıklarına çözüm üretir. Size bir şey söyleyeyim mi? Müslüman bir topluma iyi bir sosyoloji uzmanı ateist olarak bile çok güzel hizmet verebilir. Yani bundan korkmayın, telaşlanmayın ve biraz soğukkanlıca bir gözden geçirin, gerçekten öyle olduğunu da göreceksiniz. Ya, valla namaz kıldırmak için para ödeme fikrini anlayamadığım için ateist imam konusunda da hadi buyurun diyemeyeceğim, kabul. <laughs> Ama yani para öde, namaz kıldırmak için para ödeyen insanlar düşünsün onu. Tamam mı? <laughs> Teşekkür ederim.